Eldeki maymun türleri yüzden bir tanesidir. doksan dokuz tür maymun yok olmuştur. Gibon, goril, şempanze hepsi tükenmiştir. İnsanı andıran maymun türleri, adam alenen ayakta falan böyle yani. Mesela goril nasıl insana benziyor? Aynı insana benzeyen maymun türleri de vardı. Bunların tamamının soyu tükenmiştir. Bunlar bunu buldukça hopluyorlar, insanın atasını bulduk diye. Bunların hepsi mükemmel, düzgün varlıklar. Mesela bir maymun türü bulunuyor. Başlangıcında da aynı, bitişinde de aynı. Ya aslında işin doğrusu biraz hani değişebilir diye insan düşünüyor. Değişmesi gerekir yani mantıken. Ama değişmiyor işte, acayip olan o.
Evet.
Yani hiçbir değişiklik olmuyor. Ya çünkü bir araba bile bir şey değil mi? Eskiyor, bir eskiyor bir şey, yedek parça takılıyor bilmem ne. Yani insanın da mutlaka e, ne bileyim kromozomlarının işte X ışınları var, güneş ışınları var, bilmem ne falan, ultraviyole var. Bir şekilde kromozomların bozulması beklenir. Ve türede etki etmesi beklenir. Olmuyor öyle bir şey. Sakatlıyor. Değiştiğinde sakatlıyor. Sakat olan türde devam etmiyor.
Evet, maşallah hocam.
Bozuyor o kadar.
Maşallah, evet.
Yani bir mükemmellik meydana getirmiyor. Sadece bozuyor. Kırıp yıkıyor. Dolayısıyla sürekli maymun türü bulunacaktır. Bunun da şaşacak bir şey yok. Her gün bulunuyor fosil. Her yerde bulunuyor. Biz balık fosilleri buluyoruz. Yengeç fosilleri buluyoruz. Her yerde, sokaklarda var. Ağaç fosilleri var. E bir şamata yapıyor muyuz? Mesela türü tükenmiş. Mesela bakıyoruz, yengeç fosili türü tükenmiş. Yok şu an. Ama bir zaman yaşamış. Başlangıcında düzgün başlamış. Sonuna kadar da öyle gitmiş. Bunları anlatamadığımız konu şu. Ara fosil yok diyoruz. Ya bunlar hep mükemmel varlıklar. Yani gelişimini tamamlamış mükemmel. Her şeyi tamam bunların. Kaşı gözü ağzı burnu. Evrim teorisinin iddiasının doğru olması için yarı göz, yarı göz olmayan, yarı burun, yarı burun olmayan, yarı kol, yarı kol olmayan varlıklar arası olması lazım. Mesela kiminin kolu kısa, kiminin kolu uzun, birinin gözü tepede, karma karışık varlıklar olması gerekiyor.
Evet.
Hepsi kardeşim jilet gibi gayet düzgün.
Maşallah.
Maşallah.
Matematik düzgünlükte. Kılıç gibi hepsi yani.
Onun için evrim yok.
İnşallah.
Yani molekül yapısına baktığımızda da imkansız olduğunu görüyoruz. Kanıtlara baktığımızda da imkansız olduğunu görüyoruz. Ya olsa yani gayet makul olurdu ya. Yani Allah evrimden yarattı derdik. Ne var bunda, bir şey yok. Yavaş yavaş değiştirdi derdik. Yani anne karnında nasıl çocuk yavaş yavaş gelişiyor? Öyle biz de yavaş yavaş geliştirdik. Öyle bir olay yok. Yani aradık, taradık, inceledik. Mükemmel başlıyor, mükemmel sona eriyor. Yok öyle bir şey. Bütün deliller bu yönde. Kardeşim bakın, üç yüz elli milyon elde fosil var. Yani fosil meraklıları var. İşte devletin kendi müzelerinde var. Koleksiyonerlerde var. Evlerinde var. Bunların toplamı şu an üç yüz elli milyon. Serbest olarak dışarıda bulunanlar üç buçuk milyardır.
Allah alem hocam.
Yani en az, yani bak bir kere kafadan bir kere üç buçuk milyar.
Evet.
Evet, tabii.
Maşallah.
Sırf şu Bebek sahilinde kardeşim en az bak en az şu kaba olarak bakarsak iki üç milyon fosil var yani şu an. Benim gördüğüm. Sırf bir bölgede iki üç milyon fosil var. Bizim evin bahçesinde kayalıkta kırdırdım kayaları. Her tarafından bitki fosili çıkıyor. Yer gök fosil kaynıyor. Ama mesela girip koleksiyoner onu alıp götürmüyor. Mesela Bebek'teki fosillerin kimse ilgilenmiyor, ben baktım. Muhatap dahi olmuyor insanlar. Kayanın, kayalar, kaya olmuş böyle. Kaya normal kayanın içerisinde. Kayayı kırıyorsun, içi dolu. Ne istiyorsan var. Çeşit çeşit. Mesela şu kömür ocaklarında grayderler zibil gibi çıkıyor. Ama hepsi mükemmel, hepsi kusursuz. Darwin de buna dikkat çekmiş. Biz arkadaşlara bunu anlatamıyoruz. Bak diyor kardeşim diyor. Bütün katmanları aradık, her yer aradık diyor. Tek bir tane ara fosile rastlayamadık diyor. Yok diyor.
Tabii.
Eğer ileride de bulamazsak diyor, bütün, bütün katmanlar arandı, yine de o, bu, bulamazsak diyor, bu teori yok demektir diyor. Bu kadar. E doğru söylüyor adam. Burada bir kere çalışmış kafası. <laughs> Evet.